Efendim, Yörük Kültür Araştırma Derneği, Kültür Araştırma ve Yaşatma Derneği Burdur yöremizden Malatya Sivil Toplum Fuarı'na katılan derneğimizin standındayız. Pala dayımızla birlikteyiz. Dernek başkanımız Pala dayıyla birlikteyiz efendim.
Evet.
Yörüktür kendisi, doğru mu?
Doğrudur. Biz Burdur Yörük Kültür Araştırma ve Yaşatma Derneği olaraktan Malatya'dan çağırdılar. Biz de icabet ettik tabii haliyle. Biz teke yöresi, esas bizim teke sarı geçililer diye geçiyor.
Hı hı hı.
Burdur'da şu anda yaptığımız faaliyetler gençlerle, gençleri alıştırmak, yörük kültürünü göstermek ve öğretmek, sazlarımızı yani vurmalarımızı, nefeslerimizi öğretiyoruz ve yörükün nasıl yaşantı yaptıklarını öğretiyoruz.
Evet. Hı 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 hı. Evet.
Ve yaz kış nasıl yattığını, konar köçenleri ya da göçen yörükleri anlatıyor sürekli. Yani kültürümüzü değer katmayı elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Bugün de burada Malatya'ya geldik, misafir ettiler. Biz de teşekkür ederiz misafir ettikleri için buraya. Biz de buradaki Malatyalıları tanıtmak istiyoruz kendimizi. Burada çeşitli enstrümanlarımız var.
Evet.
Bu Burdur'a özel iki telli ve üç telli curamız.
Hı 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 hı.
Bunu mızrak çalmadan parmakla çalınıyor bu normalde.
Evet.
Ve şöyle kabak kemanemiz vardır.
Evet.
Bu da Burdur'a özgü.
Hı hı.
Burdur'da bu zardan yapılıyor derisi.
Evet.
Kabak ve dut ağacından yapılıyor. Normal bunun sesi de biraz keman gibi çıkar ama bizimki bu biraz Selçuklu'ya dayanan bir ses enstrümanıdır.
Hı hı. Evet.
Ve nefesli olaraktan kendisi küçük ama sesi bayağı gür olan, evet, evet, gür olan bir müzik aletimiz.
Gürdür. Bir onu da duyalım isterseniz. Hı hı.
Kendisi küçüktür ama sesi tonlarca büyüktür.
Aynen. Ben de tam onu söyleyecektim.
Evet.
Elinize sağlık.
Ve şöyle biz Yörük olup teke yöresinde teke olduğumuz için teke yöresinden geldiğimiz çobanlarımızın kullandığı bir alet vardır.
Evet. Hı hı. Evet.
Kendi işesiyle yapmıştır.
Çobanların. Hı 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 hı.
Bunları çoban dağa çıktığı zaman sürüsüyle tabii 200-300 tane sürüsü olduğu için domuzlar ve yırtıcı hayvanlar gelir.
Evet. Hı hı.
Onlardan korumak için bu bildiğimiz kabaktan yapılmış 10 kilometre mesafesi olan bir ses çıkarıyor, titreşimli.
Evet.
Deri ve kabaktan yapıldı. Hiçbir hayvan yaklaşamaz. Ne çadıra yaklaşabilir, evet, ne çadıra yaklaşabilir, ne hayvanlar yaklaşabilir.
Aa, çok ilginç. Bizim çobanlarımızın niye bundan haberi yok?
Şimdi yöresel, biz teke olaraktan geliyoruz.
Değil mi? Evet.
Teke yöresi olduğu için yani çobanlarımız boş kalmadıkça, şimdi teknoloji o değil.
Yani tabii tabii. Ha.
Yani biz boş kaldık sıra böyle bir kendi kendimize tasarım yapıyoruz her zaman.
Evet. Hı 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 hı.
Bir şey üretmeye çalışıyoruz biz. Heh.
Evet, çok güzel. Tebrik ediyorum. Şu anda Yörüklerden önemli bir bölümü hani yaz geldiği zaman yaylalara çıkıp kışın tekrar yerleşik alanlarına iniyorlar mı?
Evet, evet doğrudur. Evet. Evet, bahar geldiği zaman yaylaya çıkarlar baharın.
Hı hı.
Bahar yaylaya çıkar, kışa doğru göçerek kendi köylerine göçerler.
Evet.
Yani yazın yaylada kalırlar, kışın köy yerinde kalırlar. Şimdi önceden öyle değildi. Yaz kış yaylada kalırlardı.
Evet.
Ama şu anda hani o imkan olmadığı için kış geldiği zaman yayladan göçüyorlar. Aynı zamanda evine yerleşiyorlar.
Tabii daha çok küçükbaş hayvancılıkla mı ilgileniyor?
Evet, bizim Burdur ve Teke yöresi küçük baş yetiştirir. Keçi, davar, koyun, kuzu, merinoz onları yetiştirir.
Evet. Hı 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 hı. Oransal olarak keçi mi daha fazla koyun?
Keçi daha fazla. Biz şöyle bir şey, büyük baş hayvan kesinlikle yemeyiz.
Ha, evet. Evet.
Küçük baş hayvan, sütünde küçük baş hayvan olaraktan.
Hı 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 hı.
Küçük başın süt ürünü daha lezzetli olur.
Tabii, tabii.
Büyük baştan daha güzel olur.
Evet. Çok daha faydalı.
Peynirimiz, yoğurdumuz, tabii yoğurdumuz, peynirimiz küçük baştan yapıyoruz her zaman.
Evet. Zaman zaman Malatya'da hani özellikle çocuklar için keçi sütünün faydası bilindiği için keçi sütü bulmakta bile epey güçlük çekiliyor.
Evet, evet, evet güçlü ama bizim bu arada tabii biz güçlük çekmiyoruz onu da tabii haliyle.
Siz önemli bir görev üstlenmişsiniz.
Biz onu kaynatmadan da içebiliyoruz.
Evet, evet.
Yani çoğu kişi kaynatır öyle içer.
Evet, evet. Ha, kaynatmadan.
Biz kaynatmadan tazeliğiyle içebiliyoruz onu.
Hmm. Evet, ne güzel.
Hı.
Kolaylıklar diliyorum. Şimdi arkadaşlarımız bir taraftan da sizin o yörelerin buralara afişler asmışsınız.
Teşekkür ederim. Evet.
Bunları görüntülesinler.
Evet.
Onları bir değerlendirelim. Özellikle YouTube izleyicilerimiz için kıymetli izleyenler ve dinleyenler. Tabii dinleyicilerimiz bunu göremiyor ama YouTube kanalımızda veyahut da Instagram hesaplarımızda bunları görebilirsiniz, izleyebilirsiniz efendim. Öyle ifade edelim. Tabii Pala dayımızla, dernek başkanımız Pala dayımızla bir röportajımız oldu. Evet, bu röportaj sonrasında da biz şöyle alalım sizi. Arkadaşımız da bu tarafa geçsin. Başka bir isim daha var. Böyle giyim kuşamıyla dikkatle çeken bir abimiz. Bakalım kimmiş bu abimiz?
Öncelikle teveccüh ediyorsunuz. İsmim Hasan Hüseyin Topal.
Hı hı.
Kendim İzmirliyim ancak 6 sene önce Burdur'a gittim. Bir 5 sene Burdur'da kaldım. Okul eğitim vasıtasıyla gitmiştim.
Evet. Hı hı.
Ancak insanın sıcaklığı, Teke yöresinin insanın sıcaklığı, kültürü beni de bir nevi Burdurlu yaptı. Buraya da İzmir'den Burdur'u temsilen geldim. Yörük Kültürü Araştırma ve Yaşatma Derneği olarak gururla geldim.
Hı hı hı.
Çünkü Yörük kültürü birazcık kendini içine kapanmış durumda.
Evet.
Bunu yaşatmamız ve tüm vatan satında yapabilirsek uluslararası boyutta tanıtmamız gerekiyor.
Hı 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 hı.
Az önce de abimizin anlattığı gibi çok değerli nevi şahsına münhasır müzik aletleri barındırıyor.
Evet. Hı hı. Evet. Hı hı.
Çok değerli kültürel öğeler barındırıyor. Ben de naçizane sizlere burada kültürel miraslarımızı tanıtmaya gayret edeceğim inşallah.
Eyvallah. Tabii.
Dilerseniz hemen gözümüzü ilk çarpan yerden başlayabiliriz.
Tabii, tabii. Evet.
Şurada İnsuyu Mağarası var efendim.
Hı hı.
İnsuyu Mağarası'nın yeraltının efsunu dünyası olarak sloganı var. Şöyle buranın bir ne derler hikayesi var. Şöyle bir hikayesi var. Zamanında Burdur'da yaşayan bir kral, çok despot bir, acımasız bir kralın kızı çobana aşık oluyor.
Hı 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 hı. Evet.
Kral tabii kendini yediremediği için kızına birçok işkence ediyor. Ancak kızı bu aşkından hiçbir zaman vazgeçmiyor.
Hı hı.
Babası da içinden böyle suların aktığı, oksijenin çok az olduğu, ucu bucağı görünmeyen mağaraya hapsediyor.
Hı.
Cidden gidip görürseniz inşallah İnsuyu mağarasının ucunu göremezsiniz. Git git bitmiyor.
Hı.
Kızı yine aşkından vazgeçmiyor. Çoban olan sevdiceğini bekliyor. Beklerken bu mağarada vefat ediyor. Bu hikayeden esinlenerek Burdur'da hala da sevgililer sevgili olmadan önce hani popüler kültürde first date dediğimiz olayı birçoğunu hala da İnsuyu mağarasında yaşıyorlar ve sonsuza dek mutlu olmak kaidesiyle diyebiliriz efendim.
Hı. Evet. Ümidiyle. Evet, devam edelim hızlıca.
Evet. Hemen buraya geçelim.
Hı hı.
Kibra. Kibra hızlı atların ve gladyatörün şehri diye bir sloganı var.
Hı hı.
Onun sebebi de şu şekilde. Şuraya biraz yakınlaştırırsak efendim, şu bölgeye direkt olarak.
Evet. Hı hı.
Bu bölge gladyatörlerin birbirlerini ölesiye savaştığı yerlerdir.
Hı.
Bu Helenistik dönemde yapılan bir spor diyebiliriz. Burada yüz binlerce belki de gladyatörler birbirlerini öldürdüler. O yüzden Kibra Helenistik dönemde birçok antik kentin gladyatörlerin savaş alanını barındıran şu şekilde bir alana sahip olduğu için çok önemli bir miras elde ediyor.
Hı hı. Evet.
Buradan direkt olarak Sagalassos'a geçebiliriz. Şu şekilde şuraya yakınlaştırabilirseniz eğer.
Ha, evet, evet.
Destansı aşkların tatlı suların şehri. Burdur zaten aşkın, sevginin yoğrulduğu bir yerdir.
Hı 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 hı.
Sagalassos da aynı İnsuyu gibi aşkların hikayesinin olduğu bir yerdir.
Evet.
Sagalassos'un en önemli özelliğini direkt sizlere aktarmak istiyorum. Şuraya yakınlaştırmanızı rica edeceğim.
Evet, şöyle alalım.
Şurada bir sunak var gördüğünüz gibi. Çok değerli motifler var. Kültürel miras barındıran. Ancak burada dikkat çeken konu şu efendim. Şuradaki su. Çünkü dünyada sadece iki tane sunakta hala daha su akıyor.
Hı.
Bir tanesi de bizim Burdur'umuzda Sagalassos'ta.
Hala da insanlarımız geçmişten gelen geleneklerini devam ettiriyorlar. Evlendikten sonra direkt olarak burada sunağın başından ellerini yıkıyorlar, fotoğraf çekiniyorlar.
Hı hı hı. Evet.
Geçmişten gelen geleneklerini devam ettiriyorlar efendim. Bu şekilde kültürel miraslarımızı sizlere aktarmış bulundum.
Evet. Hı hı hı.
Çok teşekkür ediyorum bendeniz.
Ben teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık, yüreğinize sağlık.
Sağ olun.
Evet, güzel bir mirasımızdan, güzel bir alandan, güzel bir standımızdan sizlere hitap ettik. Yörük Kültür Araştırma ve Yaşatma Derneği. Efendim Burdur'dan Malatya'da Sivil Toplum Fuarı'na gelen Yörüklerimizle sohbet etme, onlar hakkında bilgi alma imkanını elde etmiş olduk efendim. Teşekkür ediyorum.
Tabii.